Merhaba değerli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte basınç konusunu tamamen bitireceğiz ve ardından örnek soru çözümlerimiz olacak. Sevgili arkadaşlar, birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç diyoruz. Basıncı P harfiyle göstereceğiz ve birimi olarak da Pascal'ı kullanmış olacağız. Basınç konusunu katı, sıvı ve gaz basıncı olarak üç başlık altında incelemiş olacağız. Eğer hazırsanız hemen katı basıncıyla başlayalım. Şimdi arkadaşlar katı basıncının bağlı olduğu iki faktör var. Birincisi kuvvet. Bakın bunu cismin ağırlığı gibi düşünebilirsiniz. İkinci faktör ise yüzey alanı. Unutmuyorsunuz, kuvvet ile basınç arasında doğru orantı var. Yani kuvvet arttıkça basınç ne olur? Artar. Fakat yüzey alanıyla basınç arasında ters orantı var arkadaşlar. Yani cismin yüzey alanı arttığında basıncı ne olacak? Azalacak. Hemen bunları örnekleyelim. Bakın bir kum zeminimiz olsun. Kutumuzu bıraktığımızda bir miktar batsın. Burada arkadaşlar oluşan izin derinliği bize basınçla alakalı bilgi vermiş olacak. Eğer biz bir kutu daha kullanırsak, yani iki kutu bırakırsak ne olacaktır? Kuvvet arttığı için basınç da artacaktır. Dolayısıyla daha fazla saplanmış olacaktır. Yani oluşan izin derinliği daha fazla olacak. O zaman ne diyorum? Kuvvet arttıkça basınç artar diyorum. Dolayısıyla ikinci durumda kuvvet daha fazla olduğu için oluşacak basınç da daha fazla olacaktır. Yani P iki büyüktür P bir diyebiliriz. Hatırlatayım, basıncı P harfiyle göstereceğiz demiştik. Diğeri için de bir örnek verelim. Kum zeminimizi aldık, kutumuzu bıraktık. Bakın arkadaşlar, dik bir şekilde bıraktığımda yüzey alanı az olduğu için çok saplanır. Fakat bunu yatay olarak bıraktığımda yüzey alanı arttığı için ne olacaktır? Basınç azalacaktır değil mi? İşte basınç azaldığı için de daha az saplanmış olacak. O zaman ne diyoruz? Yüzey alanıyla basınç arasında ters orantı var diyoruz. Yani yüzey alanı arttığında basınç ne oluyor? Azalıyor. Gördüğünüz gibi oluşan izin derinliği de daha az olacaktır. Evet, buna da P bir P ikiden daha büyüktür diyebiliriz. Bakın ağırlıklar aynıydı fakat yüzey alanı arttığı için basınç ne oldu? Azaldı. Bu kadar basit. Değerli arkadaşlar, katı basıncını bulmak için kullanabileceğiniz bir formül var. Sorularda bu formülü çok fazla kullanmanıza gerek kalmayacak. Fakat denemeler olsun veya soru bankaları olsun bunu kullanmanız gerekebiliyor. O yüzden vermiş olalım. Unutmayın, basınç eşittir kuvvet bölü yüzey alanıdır. Yani cismin ağırlığını veya kuvvet değerini yüzey alanına böldüğümüzde basıncı bulmuş oluruz.
Şimdi daha rahat kavramanız için birkaç örnek daha vermiş olalım. Ne demiştik arkadaşlar? Kuvvet ile basınç arasında doğru orantı vardı. Yani kuvvet arttığında basınç da artıyordu. Fakat yüzey alanı sabit olacak. İki tane eleman çağıralım. K ile gösterdiğimiz maşallahı var. L ile gösterdiğimiz biraz daha zayıf. Bunların ayakkabıları özdeş olsun. Yani yüzey alanları aynı. Kaptınız mı arkadaşlar? K ile gösterdiğimiz arkadaş oldukça ağır. O zaman şunu diyebiliriz. Birincinin kuvveti diğerinden daha fazla. Yani birincinin ağırlığı ikinciden daha fazla. Yüzey alanları aynı, tamamdır. O zaman kuvvet arttıkça basınç artıyorsa K'nin yapacağı basınç L'ye göre daha fazla olacaktır. Yani K ile gösterdiğimiz arkadaş kuma daha fazla saplanır diyebiliriz. P K büyüktür P L diyorum. Diğer maddemiz neydi? Yüzey alanı arttıkça basınç azalıyordu çünkü ters orantı vardı. Bu sefer kuvvetleri sabit tutmamız gerekecek. Hemen örneğimizi verelim. Bakın bir arkadaş normal ayakkabısıyla karda yürürse çok derine kadar batar değil mi arkadaşlar? Fakat kar ayakkabısı giydiğinde yüzey alanı arttığı için ne olacaktır? Basıncı azalacaktır. İşte bu yüzden kara batmadan yürüyebilir. Yani kar ayakkabısı yüzey alanını arttırdı, basıncı da azalttı. Bu yüzden de rahatlıkla yürümüş oldu. Buna benzer doğada birçok örnek var. Mesela özellikle ağır hayvanların ayak yüzeyleri çok geniştir arkadaşlar. Veya karda yaşayan hayvanların adaptasyon sonucu yine yüzey alanlarının geniş olduğunu göreceksiniz. Veya tırların bir sürü tekerleği olduğunu bilirsiniz değil mi? Niye bir sürü tekerleği var? Çünkü yüzey alanı arttığında basınç azalıyor. Bu sayede yollar zarar görmüyor. Oldukça ağır yükler rahatlıkla taşınabiliyor. Bunları aklımızdan çıkarmıyoruz. Geçiyoruz sıvı basıncına. Arkadaşlar sıvı basıncının bağlı olduğu yine iki faktör var. Birincisi derinlik, ikincisi yoğunluk. Şimdi bakalım bu faktörler sıvı basıncını nasıl etkiliyormuş. Sıvı basıncını etkileyen faktörleri yorumlamak çok daha kolay. Çünkü hem derinlik hem de yoğunluk sıvı basıncını arkadaşlar doğru orantılı olarak etkiliyor. Yani derinlik arttığında basınç artıyor, yoğunluk arttığında basınç artıyor. Hemen bunlara da örnek vermiş olalım. Bir kabımız var, içi suyla dolu. Bakın K ve L noktalarını görüyorsunuz. K noktasının yüzeye olan uzaklığı onun derinliğidir. Yani H bir ile gösterdiğim mesafe K'nin derinliği oluyor arkadaşlar. L'nin derinliğinin daha fazla olduğunu rahatlıkla görüyorsunuz. Yani H iki büyüktür H bir diyebiliriz. Burada dikkatli olunması gereken nokta şu.
Bir noktanın derinliği arkadaşlar tabana göre bulunmaz. Nereye göre bulunur? Suyun yüzeyine göre veya sıvının diyelim, sıvının yüzeyine göre bulunur. Yani bu noktadan yüzeye doğru dik bir şekilde çizgi çizeceksiniz. İşte bu mesafe derinlik olacak. O zaman şunu rahatlıkla görebiliyoruz. L noktası K'den daha derinde. Ne biliyoruz biz? Derinlik arttığında basınç da artıyor. O zaman ne olacak? L noktasındaki sıvı basıncı K'ye göre daha büyük olacak. Çünkü derinlik arttığında basınç artıyor demiştik. Geçiyoruz ikinci faktöre. Yoğunluk ile basınç arasında doğru orantı vardı. Yani yoğunluk arttığında basınç artıyordu. Hemen bunu da örneklemiş olalım. Bu sefer iki tane kap aldık. Birincisini suyla, diğerini zeytinyağıyla doldurduk. Sevgili arkadaşlar, K ve L noktalarını görüyorsunuz. Her ikisinin derinliği eşit olsun. Yani bunların sıvı seviyesine olan uzaklıkları eşit. Derinlikleri aynı. Biz ne biliyoruz? Suyun yoğunluğu yağdan daha büyük. O zaman derinlikler aynı olduğu için yoğunluğu fazla olan sıvının oluşturacağı sıvı basıncı daha fazla olacaktır. Yani su yağdan daha yoğun olduğu için K noktasındaki sıvı basıncı arkadaşlar L'ye göre daha büyüktür diyebiliriz. Bu iki faktörü asla unutmuyorsunuz. Derinlik arttığında sıvı basıncı artar, yoğunluk arttığında sıvı basıncı artar. Bu kadar basit. Yine sıvı basıncı için kullanabileceğiniz bir formül var. Dediğim gibi bunları kullanmanıza aslında gerek yok. Yani ihtiyaç durumunda kullanmanız için veriyorum. Denemelerde, soru bankalarında işinize yarayacaktır. Değerli arkadaşlar, hem derinlikle hem de yoğunlukla basınç arasında doğru orantı olduğuna göre şunu söyleyebiliriz. Basınç eşittir derinlik çarpı yoğunluk. Yani derinlik ve yoğunluğu çarptığınızda bulduğunuz değer o noktanın sıvı basıncı olacak. Bu da yine aklınızda bulunmuş olsun. Devam edelim. Önemli bir not. Unutmayın, sıvı basıncı arkadaşlar kabın şekline bağlı değildir. Bakın kaplarda farklı miktarlarda su var. Fakat derinlikler aynı. Ben ne biliyorum? Sıvı basıncı derinliğe ve yoğunluğa bağlı. O zaman kabın şekli, sıvının miktarı falan önemli değil. Bunların derinliği aynı olduğu için ne diyeceğiz? Kap tabanlarında oluşacak sıvı basınçları da birbirine eşittir diyeceğiz. Neye odaklanıyoruz? Yoğunluğa ve derinliğe odaklanıyoruz. Asla kabın şekline aldanmıyoruz. Devam edelim. Geldik Pascal prensibine. Değerli arkadaşlar, iyi sorular Pascal prensibinden gelir. Bu kısmı çok çok iyi bir şekilde kavramanızı öneriyorum. Şimdi komple bana odaklanıyorsunuz. Birinci madde bize şunu söylüyor. Sıvılar sıkıştırılamaz. Yani tanecikler oldukça yakındır. Dolayısıyla gazlarda olduğu gibi sıvı tanecikleri ne yapamıyoruz? Sıkıştıramıyoruz.
Sıvılar basıncı her yönde ve eşit şekilde iletiyor. Bu iki maddeyi asla aklınızdan çıkarmayın. Soruların tipleri, formatları değişebilir ama hepsinin temelinde bu iki madde yer alacaktır. Bakın şimdi pistonlu bir kabımız olsun, içi suyla dolu. Biz pistona kuvvet uyguladığımızda sıvılar sıkıştırılamayacaktır değil mi? Yani bu piston harekete geçemeyecek. Fakat uyguladığımız kuvvet beraberinde bir basıncı doğuracak. O zaman buradaki basınç artışı arkadaşlar ne diyeceğiz? Her yönde ve eşit şekilde olacak diyeceğiz. Yani kabın tabanında da, yan yüzeyde de veya üst kısımda da basınç artışı eşit olur. Bakın dipteki basınç yukarıya göre daha fazladır. Bu başka bir şey. Fakat basınç artışı farklı bir şey. Tekrarlıyorum. Sıvılar basıncı her yönde ve eşit şekilde ilettiği için biz buraya kuvvet uyguladığımızda her noktadaki basınç artışı aynı olur. Fakat tabii ki daha derindeki basıncın daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Bu ikisi farklı maddeler, sakın karıştırmıyorsunuz. Evet, birçok aracın çalışma prensibi Pascal prensibine dayanır. Mesela hidrolik frenler, hidrolik liftler, vinçler veya damperler. Hepsi arkadaşlar Pascal prensibine göre tasarlanmıştır ve içlerinde sıvı vardır. Ne biliyoruz biz? Sıvılar sıkıştırılamıyor ve basıncı her yönde eşit şekilde iletiyor. Fakat unutmuyorsunuz arkadaşlar, sıvılar kuvveti eşit şekilde iletir diyemeyiz. Bu sistemlerde ne yapabiliyoruz? Küçük bir kuvvetle çok büyük bir kuvvet elde edebiliyoruz. Yani çok ağır bir aracı düşünün, mesela iki yüzle gidiyor, parmak ucumuzla frene basıyoruz ve durdurabiliyoruz. Yani Pascal prensibi sayesinde aslında sıvılar basıncı her yönde eşit şekilde iletiyor. Fakat arkadaşlar küçük bir kuvvetle daha büyük bir kuvvet oluşturulabiliyor. Bakın bu ikisi de yine çok karıştırılıyor. Sakın bunları birbirine karıştırmayın. Evet, sıvılar basıncı eşit şekilde iletir. Fakat arkadaşlar kuvvet arttırılabilir. Yani küçük bir kuvvet ile daha büyük bir kuvvet elde edilebilir. Mesela vinci kullanan kişi küçük bir kuvvetle ne yapıyor? Elindeki arkadaşlar aparatı çekiyor. Koskocaman yükleri kaldırabiliyor. Yani küçük bir kuvvetle ne yapabiliyoruz? Daha büyük kuvvetler elde edebiliyoruz. Bunları asla karıştırmıyorsunuz. Geldik gaz basıncına. Değerli arkadaşlar, burada Torricelli deneyi en önemli kısmı oluşturuyor. Torricelli açık hava basıncını ölçen bilim insanı. Ne yapıyor? Deniz seviyesinde ve sıfır santigrat derece sıcaklıkta bir deney yapıyor ve şunu görüyor. Açık hava basıncı yetmiş altı santimetre civanın basıncına eşit. Peki bu deneyi nasıl yapıyor? Gelin beraber görelim.
Öncelikle bir metre uzunluğunda ince bir cam boru alıyor ve arkadaşlar bunun içini tamamen cıvayla dolduruyor. Ardından kapağı kapatıyor. Geniş bir kap alıyor. Bunun da içini yine cıvayla dolduruyor. Bu cam boruyu ters çeviriyor ve daldırıyor. İçeride arkadaşlar kapağı çekiyor ve şunu görüyor. bir metre uzunluğunda tamamen dolu olan cam borudaki cıva seviyesi azalmaya başlıyor. Mantıksal olarak baktığımızda yer çekimi diye bir şey var değil mi? Yani bunun tamamının kabın içine akması gerekir. Fakat arkadaşlar azalıyor, azalıyor, azalıyor. Bir noktaya geldiğinde artık cıva seviyesinin değişmediğini görüyor. Yani bir noktadan sonra cıva aşağı doğru hareketini durduruyor. O zaman Torricelli şunu düşünmeye başlıyor. Demek ki diyor dışarıdaki bir şey bunun inmesine izin vermiyor. Yani buradaki cıvanın yüzeyine bir basınç uyguluyor. Dolayısıyla bu basınçtan dolayı da arkadaşlar cam borudaki cıva aşağıya doğru inemiyor diyor. İşte bunun açık hava basıncı olduğunu fark ediyor ve bu mesafeyi ölçtüğünde yetmiş altı santimetre olduğunu görüyor. Buradan da açık hava basıncının deniz seviyesinde ve sıfır santigrat derece sıcaklığında yetmiş altı santimetre civanın basıncına eşit olduğunu belirlemiş oluyor. Bakın şunu söyleyelim. Eğer açık hava basıncının gücü yetseydi bunu bir metrede tutabilirdi. Demek ki açık hava basıncının gücü bir metrelik civanın basıncını dengelemek için yeterli değilmiş. O yüzden civa ne yaptı? Bastı ve aşağıya doğru indi. Fakat yetmiş altı santimetreye geldiğinde açık hava basıncı şunu dedi. Hop birader orada dur. Çünkü ben yetmiş altı santimetrelik civanın basıncını dengeleyebiliyorum. Kaptınız mı arkadaşlar? Yani yetmiş yedi santimetrelik civanın basıncı açık hava basıncından daha büyük. Fakat yetmiş altı santimetrelik civanın basıncını açık hava basıncı dengeledi. Demek ki bu değere eşittir diyebiliyoruz. Bu mantığı asla unutmuyorsunuz. Ve şunu da ekleyelim. Bakın şu kısımda hava yok. Yani burası tamamen boşluktur. Buradan da yine soru gelecektir. Yine bu deneyle alakalı karşımıza çıkabilecek farklı notlar var. Bakın deneyde kullanılan borunun kalınlığı veya şekli buradaki civanın yüksekliğini ne yapmayacak? Etkilemeyecek. Çünkü biraz önce bahsetmiştik. Demiştik ki sıvılarda kabın şekli basıncı etkilemiyor. Sonuçta açık hava basıncı civanın basıncını dengeliyor değil mi? Yani sıvı basıncıyla bir orantı kuruyoruz. O zaman boru ha kalın olmuş, ha ince olmuş, ha da arkadaşlar tipi kayık olmuş, fark etmez. Hepsinin derinliği yetmiş altı santimetre mi? Evet. O zaman açık hava basıncı hepsinde ne yapacaktır? Dengeleyecektir. Yani deneyde kullanılan borunun kalınlığı veya şekli ne yapmayacak? Ölçtüğümüz yükseklik değerini etkilemeyecek. Yine eğer deneyimiz deniz seviyesinde ise ve sıfır derece santigrattaysa okuyacağımız değer yetmiş altı santimetre olacaktır. Burası önemli.
Diğer taraftan şu da sorulabiliyor. Eğer deneyde cıva yerine daha az yoğunluklu bir sıvı kullanılırsa ne olur deniyor. Bakın, yoğun olan sıvının yükseltilmesi daha zor bir şey değil mi arkadaşlar? Eğer benim deneyde kullandığım sıvının yoğunluğu daha azsa şunu söyleyebilirim. Açık hava basıncı bunu daha rahat bir şekilde cam boruda yükseltebilir gibi bir mantık kurabilirsiniz. Yani bu sıvıyı daha yukarıda tutabilir. Örnek verelim. Deneyde cıva yerine su kullanılsaydı, bakın cıvanın yoğunluğu on üç virgül altı, suyun yoğunluğu bir. Yani yaklaşık on metrede suyu dengede tutabilirdi. Çok daha uzun bir cam boru gerekirdi. Kaptık değil mi arkadaşlar? O zaman toparlayalım. Deneyde cıva yerine daha az yoğunluklu bir sıvı kullanılırsa ne diyeceğiz? Ölçeceğimiz yükseklik değeri daha büyük olur diyeceğiz. Yani sıvının yoğunluğu küçükse okuyacağımız yükseklik değeri daha büyük olur diyebiliriz. Yine önemli bir not. Sevgili arkadaşlar, deniz seviyesinden yukarı doğru gittikçe, yukarı doğru çıktıkça ne oluyor biliyor musunuz? Açık hava basıncı azalıyor. Peki neden? Çünkü arkadaşlar yükseldikçe üstümüzde kalan havanın yoğunluğu azalıyor. Buna bağlı olarak da açık hava basıncı azalmış oluyor. O zaman şunu söyleyebilirim. Deniz seviyesinde bulunan X noktasında açık hava basıncı en fazladır. En yukarıdaki nokta T. O zaman bunun üstünde kalan havanın yoğunluğu daha az. Ne diyeceğim? T noktasındaki açık hava basıncı en azdır diyeceğim. Hemen sıralayalım. Ne diyebiliriz? X büyüktür Y, Y büyüktür Z, Z büyüktür T diyebiliriz. Toparlamak gerekirse şunu söyleyebiliriz. Deniz seviyesinden yükseldikçe açık hava basıncı ne oluyormuş? Azalıyormuş. Bu kadar basit. Peki kapalı kaplarda durum nedir? Gelin beraberce bir de ona bakalım. Değerli arkadaşlar, kapalı kaplarda gaz basıncı her noktada aynıdır. Yani burada derinlik gibi bir faktör yok. O zaman şunu söyleyeceğiz. Eğer kabımız kapalıysa, yani kapalı bir ortama gazı hapsettiysek içerideki tüm noktalarda gaz basıncı eşittir diyeceğiz. Bazen balon takarak yorum soruları gelebiliyor. Unutmuyorsunuz, balonun daha aşağıda olmasının hiçbir esprisi yok. Çünkü bu bir sıvı basıncı sorusu değil. Kap neyle dolu? Gazla dolu. Ne diyeceğiz? Şunu diyeceğiz. Hocam kabımız kapalı. Tamam. İçerisi gazla dolu. Evet. Gazlar ne yapıyor kapalı kaplarda? Her noktada eşit basınç oluşturuyor. Doğrudur. O zaman her iki balonun büyüklüğü de birbirine eşit olacaktır. Çünkü her yerdeki gaz basıncı birbirine eşit oluyor. Bakın bu da yine çok önemli. Aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Evet, konu anlatımı kısmını süper bir şekilde bitirdik. Geçiyoruz örnek soru çözümlerimize. Birinci sorumuz katı basıncından. Değerli arkadaşlar, birinci durumda kum zeminde durmakta olan küp şeklinde bir cismimiz var. Ne yapıyoruz? Bunun yarısını dikey olarak kesiyoruz. Ardından bu kısmı atıyoruz gitsin.
İkinci durumda arkadaşlar yarısı kalan cisim. Üçüncü durumda yatay şekilde bakın zemine konulmuş. Her durumda oluşan izlerin derinliği ayrı ayrı kum zeminlerde ölçülmüş. Yani özetleyelim, bir tane küp şeklinde cismimiz vardı. Böyle duruyordu. Oluşan derinliğin izi ölçüldü. Ardından bunun yarısı koparılıp atıldı. Yeni cismin derinliği ölçüldü. Bu alındı ve yan bir şekilde arkadaşlar konuldu. Yine oluşan derinlik ölçüldü. Diyoruz ki bu deneyle ilgili hangi ifadeler doğrudur? Başlayalım. Basıncın kuvvet ve yüzey alanı ile ilişkisini incelemek için yeterlidir demiş. Tek tek bakacağız şimdi. Ben basınçla kuvvet arasındaki ilişkiyi görmek için ne yapmam lazım? Kuvveti değiştireceğim fakat yüzey alanını aynı şekilde tutacağım. Değil mi arkadaşlar? Hemen bir ve üçe bakın mesela. Ben bir ve üçü inceleyerek arkadaşlar kuvvetle basınç arasındaki ilişkiyi rahatlıkla ifade edebilirim. Derim ki yüzey alanı değişmedi. Evet. Kuvvet azaldı. Evet. O zaman basınç da azalır diyebilirim. Kaptık değil mi? Peki yüzey alanı ile basınç arasındaki ilişkiyi görebiliyor muyuz? Evet arkadaşlar, onu da görüyoruz. Bakın iki ve üçüncü durum. iki ve üçe baktığınızda ağırlıklar aynı, yani kuvvetler eşit değil mi? Fakat yüzey alanları değiştirilmiş. O zaman bu iki ve üçü kullanarak yüzey alanıyla basınç arasındaki ilişkiyi inceleyebiliriz. Yani deriz ki biz kuvveti aynı tuttuk. Yüzey alanı arttığında basınç azaldı deriz. O zaman birinci ifademiz doğru olacaktır. ikiye geçiyorum. İkinci ifade tehlikeli. Odaklanın. Cisim ikinci durumda birinci duruma göre zemine daha fazla basınç uygular demişiz. Bu tip durumlarda şöyle bir yorum yapabilirsiniz. Dersiniz ki hocam birinci durumdaki cismin yarısı koparıldı. Yani ağırlığı yarıya indi. Fakat yüzey alanı da yine azaldı. Yani benim ağırlığım azalıyor ama yüzey alanım da azalıyor. Orantılı olarak azaldığı için basınç değişmez diyebilirsiniz. Bu on numara bir yorumdur. Hocam ben bu yorumu asla yapamam diyorsanız şöyle bir değer verme olayına girebilirsiniz. Mesela dersiniz ki birinci durumdaki cismin ağırlığı iki Newton olsun. Yüzey alanı iki S olsun. Biz bunun basıncını nasıl buluyoruz arkadaşlar? Ağırlığı yüzey alanına bölüyoruz değil mi? Yani iki bölü ikiden bunun basıncını bir olarak bulabilirsiniz. Ardından cismin yarısını kopardık. Yani artık ağırlığı iki değil. Ne oldu? bir oldu. Yüzey alanı iki idi. Artık bire düştü. Basıncı nasıl bulacağız? Ağırlığı yüzey alanına böleceğiz. Yani bu sefer basınç bir bölü birden yine bir olarak çıkmış olacak. Görüyorsunuz ki basınç değişmedi. Ne demişti bize? Daha fazla basınç uygular demişti. Bu yüzden ikiyi uçuruyoruz.
üçe baktık. iki ve üçüncü durumlarda cisim zemine aynı büyüklükte kuvvet uygular. Bakın yine çok çok tehlikeli. Burada bize basınç sorulmuyor. Evet, ikiden üçe geçerken basınç azalacak. Konumuz bu değil arkadaşlar. Konu ne? Kuvvetle alakalı. Kuvvet nedir arkadaşlar? Burada kuvvet cismin aslında ağırlığıdır. ikideki cisim neyse üçteki de o. Sadece yatay olarak konuldu. Ağırlık değişti mi? Değişmedi. O zaman hem ikide hem de üçte cismin uygulayacağı kuvvetler aynı büyüklükte olacaktır. İfademize doğru diyoruz. Cevabımız bir ve üç yani C seçeneği olacak. Geçiyoruz sıvı basıncı ile alakalı sorumuza. Evet, yine çok yakışıklı bir soru. Pistonlu bir kabımız var. İçi suyla dolu. Ne demiş? Pistona uygulanan F kuvvetinin etkisiyle K ve L deliklerinden su fışkırması sağlanıyor. Bu deneyle ilgili hangi ifadeler doğrudur diye soruyoruz. Hemen bire baktık. L noktasındaki sıvı basıncı K noktasına göre daha büyüktür demişiz. Ne biliyoruz? Derinlik arttığında sıvı basıncı artar. Hangisi derinde? L daha derinde. O zaman arkadaşlar L'deki sıvı basıncı tabii ki K'ye göre daha büyük olacaktır. Birinci ifade doğru. İkiye bakalım. L noktasından fışkıran su K noktasından fışkıran suya göre daha uzağa ulaşır. Evet, ifademiz doğru. Çünkü L noktası daha derinde. Dolayısıyla burada oluşacak toplam basınç da arkadaşlar ne olacak? Daha büyük olacak. K'ye göre basınç daha fazla olduğu için L noktasından fışkıran su yatayda daha uzağa gitmiş olacak. üçe geçtiğimizde ne demişiz? L noktasında K noktasına göre daha fazla basınç artışı gerçekleşir demişiz. Çok çok tehlikeli bir ifade. Biz ne biliyoruz? Sıvılar basıncı her yönde ve eşit şekilde iletir. Bakın burada oluşacak basınç artışları ne olacak? Birbirine eşit olacak. Yani L noktasının derinde olmasının basınç artışına bir etkisi olmayacak. Bu ifade basınçtan bahsetmiyor. Dikkatli olun. Basınç artışından bahsediyor. Ne demiştik? Sıvılar basıncı eşit şekilde iletir. O zaman hem K'de hem de L'de basınç artışları eşit olur. İfademiz yanlış diyoruz. Çünkü basınç artışları eşittir. Fakat şunu da unutmayın. Basınç artışları eşit ama L noktasının derinde olduğu için toplam basınç K'den daha fazla. Bu iki nokta çok çok önemli. Umarım kapmışsınızdır. Cevabımız bir ve iki yani B seçeneği olacaktır. Son sorumuza geldik. Bu sorumuzda gaz basıncından. Bakalım, bir metal küre gördüğünüz gibi arkadaşlar kesilmiş ortadan. Parçalardan birinin içine mum yerleştirilmiş ve yakılmış. Daha sonra metal kürenin diğer parçası alınmış ve düzgün bir şekilde arkadaşlar mum içeride kalacak şekilde kapatılmış.
Bir süre sonra mum sönmüş ve metal küreleri ayırmak mümkün olmamış. Bakın yine çok meşhur bir gaz basıncı sorusu. Bu deneyle ilgili hangi ifadeler doğrudur diye soruyoruz. Değerli arkadaşlar, mum yanarken oksijen gazını kullanacaktır değil mi? Hem sıcaklık artışına bağlı olarak gazın dışarı çıkması hem de oksijenin tüketilmesine bağlı olarak arkadaşlar iç basıncın düşeceğini söyleyebiliriz. Burada bardakla da yapsalar deneyi fark etmez. İç basınç azaldığı için artık dış basınç yani açık hava basıncı bu kürelerin ayrılmasına izin vermez. Hatırlayın, Magdeburg deneyi vardı. Aynı prensiple yapılmış bir deneydir diyebiliriz. Evet, birinci ifadeye baktığımızda deney açık hava basıncının varlığını kanıtlamak amacıyla kullanılabilir. Evet, bu deneyde küreler neden ayrılmıyor? Çünkü açık hava basıncı ayrılmalarına izin vermiyor. O zaman birinci ifademiz doğru oldu. İkiye baktık. Mum yanarken kürenin içindeki gaz basıncı zamanla azalmaktadır. Evet, azalmaktadır. Çünkü eğer artsaydı buradaki arkadaşlar küreler ne olacaktı? Birbirinden uzaklaşacaktı. Azaldığı için dış basınç yani açık hava basıncı her iki parçayı birbirine yapıştırmış oldu. İkinci ifademiz doğru oldu. Mum söndükten sonra kürenin iç basıncı açık hava basıncından küçük olmuştur. Evet, zaten küçük olduğu için açık hava basıncı bu parçaların ayrılmasına izin vermemiştir. İfademiz doğru. Tamamı doğru oldu. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olacaktır. Sevgili öğrenciler, sizlerle birlikte basınç konusunu tamamen bitirdik ve örnek sorularımızı çözdük. Bu kısımla alakalı ekstra yeni nesil soru çözüm videosu da gelecek. Onu da asla kaçırmayın. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.